Transformers Prime'da önceki bölümde.
Yalnızca bir Prime'ın gücüne cevap verebilir.
Sensörlerimiz ikinci bir Iacon yer belirleyici tespit etti.
Ben giderim.
Smokescreen baştan sona bana bakın diye bağıran bir araç seçerek kolay hedef haline geldi. Jack'in güvenliğinden endişe etmediğimi söyleyemem.
Star Saber, Büyük Bilgin Solus Prime'ın kullandığı efsanevi bir silahtır.
Biz Decepticonlar en karanlık anımızı yaşıyoruz.
Bir mesaj alıyorum.
Kimden?
Alpha Trion'dan.
Beni affedin Lord Megatron. Taktiksel geri hamlenizi asla sorgulamam. Ancak otobotlara bir karşı saldırı için birlikleri yönetmeye fazlasıyla hazırım.
Karşı saldırı mı? Galiba Optimus Prime'ın koca bir dağı tek hamlede ikiye böldüğünü görmedin. Star Saber elindeyken karşımızdakiler elini sallayarak hepimizi havaya uçurabilir. Güç dengesini lehimize döndürmenin bir yolunu bulmam gerekiyor.
Bizim de elimizde güçlü bir cihaz kalıntısı yok mu?
Tabii ki Solus Prime'ın kullandığı. Ama işe yaramaz. Tabii Prime'ın eline geçmezse. <laughs> Ama o gücü kullanabilirdim. Tabii öyle bir eli kontrol edebilseydim.
Optimus, Alpha Trion ne söylüyor?
Keşke daha iyi koşullarda görüşebilseydik Optimus Prime. Ama korkarım Iacon yeni bir Decepticon saldırısına dayanamaz.
Peki benden ne bekliyorsunuz?
Eğer bu mesajı dinliyorsan, o zaman Star Saber'ın elinde olduğuyla kendimi avutabilirim. Bu Cybertronia cihazlarıyla Decepticon silahlarının böyle ücra bir dünyaya nasıl ulaştığını merak ediyorsundur. Aslında onları ben aktardım. Megatron'un elinin uzanmayacağı kadar uzak ama seninkinin ulaşabileceği kadar yakın.
İyi dinle Optimus Prime. Senin Primus efsanelerini düşündüğünü biliyorum. Sana bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Kitapta yazılanlardan anladığım kadarıyla mücadeleler zorlu geçiyor. Sana söylemek istediğim şey Optimus Prime, küçük ama önemli bir gezegene gitmenin Decepticonlara karşı var olan mücadelede büyük bir öneme sahip olduğu. Mücadelenin ne zamanını biliyorum, ne de nedenini biliyorum. Umarım kalıntılar otobotların en fazla ihtiyaç duyduğu anda ortaya çıkar. Daha da önemlisi, birazdan son kalıntıyı da fırlatacağım. Aralarındaki en güçlü ve en önemli olanı.
İyi misin Optimus?
E peki, Alpha Trion beni sordu mu?
Mesaj neydi?
Bulduğumuz Iacon cihazlarının en önemlisi Omega anahtarları.
Anahtar mı?
Neyin anahtarı?
Gezegenimizin tamamen değişmesinin.
Ay kocaman bir kaya parçası.
Haklısın Dreadwing ama durağımız Ay değil.
Bir uzay geçidi.
Ve sadece bizim. Otobotlar dünyadaki yerini bulduktan sonra buraya yerleştirdik. Ayın karanlık yüzü meraklı gözlerden uzaktadır. Ve daha da önemlisi, otobotların ulaşamayacağı yerde. Gel Dreadwing. Galakside Optimus Prime'ı yenmemizi sağlayabilecek herhangi bir yere seyahat edelim.
Hazırlanın millet. Cybertron'a geri dönüyoruz.
<laughs> İnansan iyi edersin Bumblebee. Sonunda medeniyet.
Ama daha yeni geldim.
Hele o yağ banyoları. İlk işim bir gün boyunca gezegende banyo yapmak olacak.
<laughs> Miko'ya söylemek için sabırsızlanıyorum.
Ve Jack'e de.
Ha, Optimus, kapının anahtarları gerçekten gezegeni geri getirebilir mi?
Bu Omega anahtarlarına dair hiçbir bilgim yok. Alpha Trion pek çok sır bilirdi. Kalıntıların teknolojisi modern bilimle bilemeyeceğimiz kadar uzun zamandır kayıp.
Gezegenimiz hatırladığımdan daha çok tahrip olmuş. Hepsi o otobotların yüzünden.
İşlevi ne olursa olsun şurası kesin. Dört Omega anahtarına da sahip olmadan Cybertron'u düzeltemeyiz.
Yani birini bile Megatron'a kaptıramayız.
Alpha Trion'un dört koordinat dizisi hala çözülemedi. Bunların Omega anahtarlarından birinin yerini tarif etmesi çok mantıklı. Hepsini çözene kadar asla dinlenmeyeceğim. Gezegenimizin geleceği buna bağlı.
Geldik.
Prime'lardan kalanlar burada saklanıyor. Bunu hemen açmamız lazım.
Sadece burada olmak bile ikimizin geleceği için her şeyi yapabileceğimi gösteriyor.
O zaman amacımızdan memnun olmalısın. Skyquake'in ve kaybettiğimiz kardeşleri için.
Böyle bir kılıcı taşımak için daha çok pratik yapmak gerekiyor.
Bu çok garip ama sanırım dönmek istemiyorum.
Yeni evimize bu kadar alıştığımızı bilmiyordum. Evet, sanırım Miko'dan ayrılamam.
Burada dost edindik, aile olduk.
Onlara mesaj atabiliriz.
Hem o kadar uzun zamandır mücadele ediyorum ki başka bir şey yapamayabilirim.
İnşaat işine geri dönebilirsin. Kalıntıların gücü Cybertron'un çekirdeğine tekrar güç verse de yıkık şehirlerin yeniden inşa edilmesi gerekiyor.
Şimdiden seyahat planları yapma. Omega anahtarlarını yerine bulup Decepticonlardan korumalıyız.
Aman ne büyük sorun. Optimus'ta Star Saber varken Megatron'un sonu geldi demektir.
Evet, yapabilirim Lord Megatron. Tabii bunu istediğinizden eminseniz.
Hiç böyle istekli olmamıştım doktor.
İşlemi başlatıyorum.
Hayır, yeni cihazı takarken seni izlemek istiyorum.
Başlıyorum.
Otobotlar, son dört koordinatın ilk dizisini çözdüm. Ekiplere ayrılın. İlk ekip dönmeden diğerini çözmeye başlayacağım.
Ben ekip birdeyim. Kim geliyor?
Ben gelirim.
Önden buyur lütfen. Arcee. Komutan?
İşte bu ilginç olacak.
Ah. <laughs> Evet. En sonunda Prime'ların gücü yalnızca bana ait.
Önce biz geldik.
Belirleyici yok. Cihaz hala çıkartılmamış. Tam olarak şurada.
Solus Prime taklidi ham metali herhangi bir şeye dönüştürebiliyor mu?
Bu durumda ham metal dediğin şey koca bir kara enerjon parçası oluyor.
Ee, Arcee, sana bir özür borçluyum. Jack'i tehlikeye atmak istemedim. İnsanlar kolayca ezilir. Artık anladım.
Konu sadece Jack değil. Prime ekibi insan ya da robot başka kaybı kaldıramaz. İki ortağımı kaybettim bile. Bir çaylağa da ihtiyacım yok.
Bu olmayacak. Üstün muhafız sözü. Bekle, iki ortak mı kaybettin?
Yeni bir Iacon koordinat dizisi mi çözdün? İyi iş çıkardın Soundwave.
<laughs> Kalıntılarımıza bunca kayayı yığmaları ne hoş ha?
Hadi çekmeme yardım et.
Onlara göre Omega anahtarı güzel bir hediyeydi.
Pek de yanılmış sayılmazlar.
Kalıntı. Hemen.
İkiye karşı bir halledebiliriz.
Ratchet yer geçidi hemen. Smoke Screen!
Bakalım Icon bu kez bize hangi hazineyi yollamış. Seni de kolayca alt ederdim ama bir mesaj iletmeni istiyorum. Optimus Prime'a şöyle söyle. Bu kalıntıyı istiyorsa gelsin ve kendi almaya çalışsın.
Sonra Smokescreen öylece gitti. Gerçekten çok kötüydü.
Zavallı çocuk.
Arcee, sakın kendini suçlama. Aynı şey senin de başına gelebilirdi.
Bence gidip Megatron'u işe yaramaz bir hurda parçasına dönüştürelim.
Hayır. Bugün bizden birini daha kaybettik zaten. Artık kimseyi tehlikeye atamam. Arcee'nin tanık olduğu şey, Megatron'un Star Saber'a eşit olabilecek bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Yani Omega anahtarını yalnızca ben bulabilirim.
Cybertron'un geleceği yeniden ortaya çıkmasına bağlı.
Megatron bilse de bilmese de.
Al ödülünü Optimus. Tabii başarabilirsen.
Bana söyle Megatron. Sen ne yaptın böyle?
Bu mu? Bana büyük avantaj sağladığını düşünüyorum. Tıpkı Solus Prime'ın kılıcı gibi. İlk eserimde saf bir unicorn yağından esinlendim. Ve şu adı verdim, Kara Star Saber. Ya da Prime'ların kabusu. Aa! Aa! Ah! En sonunda esas yerlerimizi aldık Optimus.
Ne?
Artık en büyük güç bizde.
Ben yalnızca bir askerim Megatron ve sen de kendi çarpık emellerinin mahkumusun.
Kara Star Saber'ın bu gece bir kıvılcımı tattı. Yine de hala bir Prime'inkini istiyor.
Her şey tam hayal ettiğim gibi sona eriyor. Yeni ödülüm ve sen de benimle geliyorsun.
Ha, yoksa bu mu? Kim bulursa onundur.
Sen...
Smoke Screen, geri çekil. Ratchet, yer geçidi, hemen!
Hayır!
Iskaladın.
Ah. <laughs> Kaç Optimus, kaç. Icon'un değersiz süs eşyaları seni kurtaramaz. Ben bu dünyayı parçalayacak güce sahipken asla olmaz.
Smoke Screen!
Ve birinci Omega anahtarı.
Ama nasıl? Yani seni gördüm.
Ben e, faz değiştiriciyi ödünç aldım.
Yine mi?
İyi olan şu ki patlama dalgası bana dev bir top gibi çarptığında... Değiştiriciyi çalıştırmış olmalı. Ne kadar baygındım bilmiyordum ama dışarı çıkmayı başardığımda Megatron'la Optimus mücadelenin ortasındaydı. Hamlemi yapmak için doğru anı bekledim.
Öğreniyorsun.
Ben de kalabilir mi? Çünkü bu gerçekten çok işime yarıyor.
Tamam peki.
Evet! Özel silahım.
Sen seninkini aldın. Optimus da kaybetti.
Güç dengesi yeniden değişti.
Kalıntıların gücüne sahip olmasa bile Optimus askerlerin ve arşivcilerin yine de en büyüğüdür.